Johnny ve Eel ikisi iyi dostlar. Onlar gerçekten iyi dostlar. Johnny ve Eel. Hmm.
Johnny, hadi gel ve beni bul.
Ha? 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 Hmm.
Ona kadar sayacağım.
Olamaz, olamaz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Nereye saklanayım? Yo.
Hmm, merhaba Johnny. Ne? Ben huzurum. Ne? Başka neyin var? Yok.
Beni sadece huzur olduğun için mi beni buraya çağırdın?
Hmm, evet.
Senden bıktım artık. Dur, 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 dur. Hayır, durmayacağım.
Dur, dur. Ne oldu lan?
Ne oldu, ağlayacaksın mı he? He, ağlayacaksın mı? Kum saldırısı. Ay. Dur, dur. Allah rızası için sana ne istersen yaparım. İkinci bir şans ver.
Yani huzur mu olmak istiyorsun?
Ee, tabii ki de hayır. Al lan.
<laughs> Ha. Ha. Hmm. Acaba İspanyolca balık ne demek? Hmm.
Hmm.
Johnny.
Ha?